Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Arapça bir kelime olan havas, özel olanlar, seçkinler, elit manasına gelir. Yine Arapça bir kelime olan avam, sıradan halk, umum manasına gelir. Biz bu videoda havas dediğimiz zaman yöneticiler, avam dediğimiz zaman halk anlaşılması gerekiyor. Vekalet başlığı altında bu meseleyi detaylıca anlattığım için şimdi bu kadar detaya girmeyeceğim. İsteyenler orada izlesin. Yöneticiler ve yönetilenler kısmını böyle hızlıca geçip ayetleri okuyacağım. Diğer videoda söyledik zaten, İslam'da vekil asıl gibidir. Mesela sizi kan tutuyorsa başkasına vekalet vererek kurban kestirebilirsiniz. Aynen siz kesmiş gibi sevap alırsınız. Ya da hacca gidemeyecek kadar ciddi bir hastalığınız varsa bir başkasına vekalet vererek hac vazifesini tamamlayabilirsiniz. Veya devlet yönetimi için seçtiğiniz kişi sizi temsil ettiğinden dolayı onun yaptıklarından sorumlusunuzdur. Yani siz ona vekalet verdiğiniz için onun yaptıklarından hiç eksilmeden size de yazılır. Ve mahşer günü buna göre değerlendirilirsiniz. İslam devletinde eğer yönetici, halife dediğimiz kişi Allah'ın hükmüyle hükmederse ona itaat farzdır. Eğer Allah'ın hükmünden çıkarsa, başına buyruk davranmaya başlarsa bu sefer ona itaat etmemek farzdır. Bu ayet ve hadislerle net bir şekilde ortadadır. Bugün bir İslam devleti olmadığı için İslam devletini kurmak tüm Müslümanlara bugün farzdır. Veya bugün İslam dışındaki bir yönetimi kabul etmek, mesela demokrasi daha güzeldir demek şirktir. Ve aynı zamanda küfürdür. Allah'a isyandır. Bugün o yüzden oy kullanmak şirktir. Çünkü oy kullandığınız zaman Allah'ın El-Hakim ismini gidip parlamentodaki insanlara veriyorsunuz. Allah'ın hüküm koyma yetkisini gidip parlamentodaki insanlara veriyorsunuz. Allah Kur'an'da ve sünnette hükümleri belirttiği halde o parlamentodaki insanlar kendi akıllarından oylamalar yaparak hükümler ortaya koyuyorlar ve o hükümleri insanlar üzerinde uyguluyorlar. Halbuki yarattıkları üzerinde hükmetmesi gereken, kanun koyması gereken Allah Azze ve Celle'dir. Allah bu konuda insanları muhayyer bırakmıştır. Yani onlara müdahale etmemektedir. Onları imtihan ettiği için. Fakat mahşer günü bunun hesabı muhakkak sorulacaktır. O yüzden bu şirklerden, bu küfürlerden uzak durmak lazım. O yüzden oy kullanmamak lazım ve bu sistemden beri olmak lazım. Kendi sistemimizi, İslam devletini kurmak için çalışma yapmak lazım. Siyasi ve örgütlü bir çalışma yapmak lazım. Bu tüm Müslümanlara devleti kurmak, İslam devletini kurmak tüm Müslümanlara kesinlikle farzdır. Farz-ı kifayedir.
Ve devlet kurulana kadar tüm Müslümanlar bundan sorumludur. Bu günah ile ölürler eğer bunun için çalışmazlarsa, bakın kuramazlarsa değil. Onun kuruluşu Allah'ın elindedir. Ama bunun için çalışmazlarsa, mücadele etmezlerse, yani hiç umursamaz bir şekilde ölürlerse, Resulullah'ın hadiste söylediği gibi cahiliye ölümüyle ölmüş olurlar. Bu konuyla alakalı ayetlerden bahsedeyim. Kim de Er-Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse ona bir şeytan bağlarız da hep onunla beraber olur. Hiç şüphesiz o şeytanlar onları yoldan alıkoyar. Onlarsa doğru yolda olduklarını sanırlar. Sonunda bize geldikleri zaman şeytana der ki, keşke benimle senin aranda doğu ile batı arasındaki kadar mesafe olsaydı. Ne kötü arkadaşsın. Bugün hiçbir şey size fayda vermez. Çünkü zulmettiniz. Hiç kuşkusuz azapta da ortaksınız. Zuhruf 36, 37, 38, 39. Bakın görüyorsunuz. Şeytanla beraber bir yol tutanlar mahşer günü şeytanla tartışacaklar. Diyecekler ki keşke seni dinlemeseydim. Keşke aramızda mesafe olsaydı. Ama Allah diyecek ki ona uydun, ona itaat ettin. Şimdi azapta ortaksınız. Yöneticilerle insanlar arasındaki ilişki de bu şekildedir. Bakın başka bir ayette birbirlerine yönelmiş vaziyette karşılıklı soruşurlar. Saptırıcı liderlere derler ki, halktan bahsediyor Rabbimiz, o liderlerin toplumundan. Şüphesiz ki sizler bize sağdan gelip yanaşıyordunuz. Liderler dediler ki hayır öyle değil. Bilakis siz iman etmiş değildiniz. Bizim sizler üzerinizde hiçbir otoritemiz yoktu. Sizi bir şeye zorlamadık. Bilakis siz azgın bir topluluktunuz. Rabbimiz azap sözü hükmü üzerimize hak oldu. Şüphesiz ki biz azabı tadanlarız. Sizleri azdırıp bu hale düşürdük. Çünkü bizler de azgın kimselerdik. Onlar o gün azapta ortaktırlar. Biz suçlu günahkarlara böyle yaparız işte. Saffat 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Bakın bu ayetlerde ne anlatılıyor? Sapmış olan yöneticiler halkı da saptırıyorlar. Ama ikisi de azapta ortaktırlar. Çünkü niye? O yöneticileri seçen yine halkın kendisi. Halk biz bunları istemiyoruz dese onlar orada duramazlar. Halk onlara razı ki ve onların yaptıkları sapkınlıklara, Allah'a isyana razı ki seslerini çıkarmadılar ve onlar da aynen yöneticiler gibi suçlu oldular. Ve halk onlara diyecek ki bizi siz saptırdınız. Yani üzerimize batıl kanunları siz koydunuz. Onlar da diyecek ki bizi seçen sizdiniz. Yani biz sizi çağırdık, siz de hemen geldiniz. Siz zaten sapmaya meyilliydiniz. Bize karşı çıkmadınız ki. Allah da diyecek ki huzurumda tartışmayın, haydi beraber cehenneme. Onlar o gün azapta ortaktırlar. Bu yüzden İslam'da yönetilenler ve yönetenler konusu, vekalet konusu çok önemlidir. Bunları bilmek lazım.
İşte bu sapkın liderlerin başında da ne var? Şeytan var. Şeytan bunlara yaptıklarını güzel gösteriyor. Hatta az önce okuduğum ayette o gün insanlarla şeytan karşı karşıya gelecek ve tartışacaklar. İşte bizi sen saptırdın. Aynı buradaki muhabbet şeytanla aralarında da olacak. Yani şeytan, saptırıcı liderler ve saptırıcı liderlere yani şeytana aynı zamanda itaat eden halk. Eğer bunlar beraber çalıştılarsa dünyada, hiçbir şekilde haksızlığa ses çıkartmadılarsa, ki şeytan bunu yapmaz zaten, ben sadece yöneticilerden bahsediyorum veya yönetilenlerden bahsediyorum. Bu şekilde bir hayat sürdülerse Allah onların hepsini cehenneme atacak. Ayetlerde net bir şekilde bu geçiyor. Ve başka bir ayette Allah sizden önce ateşe girmiş olan cin ve insan topluluklarıyla beraber siz de ateşe girin der. Her ümmet oraya girdiğinde kendi gibi sapık olan kardeşini yani ümmetleri lanetler. Sonunda hepsi bir araya toplanınca sonradan gelmiş olanlar önceden yaşamış olanlar için Rabbimiz bizi bunlar saptırdılar. Onlara ateşten kat kat azap ver der. Allah buyuracak ki hepinize kat kat azap vardır fakat bilmiyorsunuz. Önce yaşamış olanlar sonradan gelenlere diyecekler ki sizin bize hiçbir üstünlüğünüz, ayrıcalığınız yoktur. Kazandıklarınıza karşılık azabı tadın. Araf 38-39. Yani orada önceki ümmetlerle sonraki ümmetler de karşılaşacaklar cehennemde ve onlar birbirlerine diyecekler ki Rabbimiz bunlara daha fazla azap ver. Mesela Musa aleyhisselama isyan edenler, onun ümmetinden isyan edenlerle Muhammed aleyhisselatü vesselamın ümmetinden isyan edenler orada karşılıklı birbirlerini görecekler ve diyecekler ki Rabbimiz bu ümmete daha çok azap ver. O diyecek ki bu ümmete daha çok azap ver. Allah da diyecek ki siz ortaksınız. Hepiniz aynı isyanı yaptınız. Farklı çağlarda yaşasanız da aynı isyanı yaptınız. Siz bugün azapta ortaksınız. Hepinize kat kat azap var. Ama cennette olanlar ister Hz. Musa'nın, ister Hz. İbrahim'in, ister Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetinden olsunlar. Onlar hepsi birden kardeştirler ve bir aradadırlar. Onlar Allah'a itaat etmişlerdir. Onların arasında dostluk vardır. Allah onların hepsine birden mükafat vermiştir. Başka bir ayette de şöyle geçiyor. Kendisine tabi olunan dini ve siyasi liderler tabi olanlardan teberri edip uzaklaştıklarında ve azabı gördüklerinde aralarındaki dostluk, akrabalık, ticari, dini tüm bağlar kopmuş olacaktır. Tabi olanlar diyecekler ki, keşke bir fırsatımız olsa da onların bizden teberri edip uzaklaştığı gibi biz de onlardan teberri edip uzaklaşabilsek. Bunun gibi Allah pişmanlık vesilesi olan amellerini onlara gösterecek ve onlar ateşten çıkacak değillerdir. Bakara 166-167. Yine aynı minvalde bir ayet.
Onlara Allah'ın indirdiğine uyun denildiği zaman hayır bilakis biz babalarımızı üzerinde bulduğumuz ve alıştığımız adetlerimize uyarız derler. Babaları hiçbir şey akletmemiş ve doğru yolu bulamamış olsalar bile mi onların yoluna uyacaklar? Bakara 170. Yani onlara Allah'ın indirdiğine gelin denildiği zaman Nuh kavmi, İbrahim kavmi, Salih kavmi, Musa kavmi, İsa kavmi, Resulullah Efendimizin kavmi, bu kavimlerin hepsi ne dediler? Biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şeye iman ederiz. Onlardan bize gelmiş olan adetlerimize sıkı sıkı tutunuruz dediler. Yani Mekkeli müşrikler dediler ki biz Lat'ta, Menat'a, Uzza'ya, Hubal'a ve kendi meclisimizden çıkan hükümlere, çünkü bizden önceki atalarımız da böyle yapıyordu. Biz bunlara bağlı kalırız. İşte İbrahim Aleyhisselam'ın kavmi dediler ki biz Nemrut'a bağlı kalırız. Biz gök cisimlerine tapmaya devam ederiz. Nemrut'un bizim için koyduğu kanunlara itaat ederiz. Biz öncekilerden böyle gördük. Ya da diğer bütün kavimler hep bunları söylediler. Halbuki Allah onlara bir elçi yollamıştı ve Allah'ın indirdiğine uyun demişti. Başka bir ayette de bu azabı tadacak olmalarının sebebi Allah'ın kitabı hak olarak indirmiş olması, onların da kitapta ihtilaf ve ayrılığa düşmesidir. Ve şüphesiz ki kitapta anlaşmazlığa düşenler bir araya toplanmaları ve hakka dönmeleri zor olan uzak bir ayrılık içindedirler. Bakara 176. Başka bir ayette hepsi beraber Allah'ın huzuruna çıkarlar. Tağutlar tarafından sömürülüp fakirleştirilerek işkence ve zorbalıkla onursuzlaştırılmış olan mustazaflar mustekbirlere derler ki, yani zayıf düşürülmüş olanlar, kibirlenen o yöneticilere derler ki, biz dünyada sizin tebaanızdık, sizin halkınızdık. Şimdi siz Allah'ın azabına karşı bizi koruyabilecek misiniz? Bize bir faydanız olacak mı? Diyecekler ki şayet Allah bizi hidayet etmiş olsaydı biz de sizi hidayete yönlendirebilirdik. Artık bir önemi yok. İster bu azaba sabredelim, ister dövünüp yakınalım fark etmez. Bizim için kaçış yoktur. İş olup bittikten sonra şeytan da şöyle diyecek. Şüphesiz ki Allah size gerçek bir söz verdi. Size hakkı getirdi. Ben de size bir söz verdim ama sözümde durmadım. Zaten benim sizin üzerinizde bir otoritem de yoktu. Yalnızca ben çağırdım, siz de bana icabet ettiniz. Öyleyse beni kınamayın. Yalnızca kendinizi kınayın. Ne ben sizi kurtarabilirim ne de siz beni kurtarabilirsiniz. Gerçek şu ki daha önce beni Allah'a ortak koşmanızla reddetmiştim. Şüphesiz ki zalimlere can yakıcı bir azap vardır. İman edip salih amel işleyenler Rablerinin izniyle altından ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cennetlere konulurlar. Orada birbirlerine dilekleri de selam, esenliktir. İbrahim 21, 22, 23. Başka bir ayette de şeytanın durumu gibi. Hani insana kafir ol dedi. İnsan kafir olunca da şüphesiz ki ben senden beriyim. Çünkü ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum dedi. Bakın şeytan Allah'ı reddetmiyor. Sadece Allah'ın emrine itaatsizlik etti, kibirlendi. Bu yüzden Allah katından kovuldu. Ama Allah'ı zaten görmüş.
Varlığını bilen bir varlık. Allah'ı tümden reddetmiyor. Ama insanı Allah'ı tümden reddet diyor. Kafir ol diyor, inkar et diyor. İnsan inkar edince de ben senden beriyim diyor. Yani insanın duymayacağı şekilde ben senden beriyim diyor. Ben bile Allah'ı inkar etmemiştim diyor. Ve insanı böyle berbat bir yola sokuyor. İşte bu insanlar ve şeytan mahşer günü karşılaşacaklar. Bunun bir benzeri de Hendek Savaşı'nda oldu ve daha birçok savaşta buna benzer şeyler yaşandı. Münafıklar da Hendek Savaşı'nda dostları olan ehli kitabı böyle kandırdılar. Yurtlarınızdan çıkarılırsanız biz de çıkarız, savaşırsanız biz de yardım ederiz dediler. Savaş başlayınca da onlardan uzaklaştılar. İşte inkarcıların kalpleri de böyle paramparçadır. Ayete devam ediyorum. O ikisinin akibeti hiç şüphesiz ateşin içinde ebedi kalmalarıdır. Bu zalimlerin cezasıdır. Haşr 16-17. Hazreti Ömer'in de söylediği gibi dininizi iyi öğrenin yoksa yaşadığınızı din zannedersiniz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.